Vallahi bilmiyorum abi. Bir tane genç bir çocuk intihar etmiş herhalde.
Uyuşturucudan mı?
Bilmiyoruz o kadarını. Herhalde uyuşturucu olabilir.
Tamam beklesin, oraya geçireceğiz. Babasını oraya gönderecekler. Tamam mı? Oraya geçsin de. Ya şunu Mehmet Bey, baş... Abi şeyciler... Ha geldi.
Bırak yine. He? Şöyle yanına yanına koy. Tamam. Aç abi. Aç abi. Ver abi. Yardım edin inşallah açılır. Lan böyle döneydin de bari kıbleye döneydin lan. Ver abi, verin, ver. Ver. Barış gel oğlum.
Hadi gidelim hadi. Yürü.
Abi dengeli böyle.
Yavaş yavaş dengeli.
Abi çabuk çabuk çabuk.
Kaldır. Ya Allah. Hadi.
Kenar kenar.
Sol tarafa, sol tarafa, sol tarafa. Kapağı düşmesin. Kapağın üstünden bir bana eksik.
Ay maske takaydınız ya.
Sakin ol.
Aman Allah'ım bu ne?
Evet yine hiç yanaşmadık.
Bırak ağzını, bırak ağzını.
Hadi gel.